Herkese selam değerli arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Almanya'da sorulmuş güzel bir olimpiyat sorusuyla karşınızdayım. sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz. O halde x kaçtır? Dilerseniz fazla uzatmadan sorumuza hemen başlayalım. sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz. Şimdi arkadaşlar biz burada sekiz yerine iki üzeri üç yazabiliriz. Daha sonrasında dört yerine iki üzeri iki yazabiliriz. Bunu yapma sebebim hepsini aynı tabanda yazmak arkadaşlar. Bu sayede işimiz daha kolay olsun. sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz. sekiz yerine iki üzeri üç yazacağız. iki üzeri iki üzeri üç dışarıda da x var. Çarpı dört yerine de iki üzeri ikinin x'inci kuvveti eşittir otuz dedik. Sonrasında arkadaşlar bu parantezden kurtulalım. iki üzeri üç x çarpı iki üzeri iki x eşittir otuz olur. Çarpmada şöyle bir kural var. Hemen yazayım. A üzeri B çarpı A üzeri C olursa A üzeri B artı C şeklinde yazabiliriz. Burada da aynı şey geçerli. iki üzeri üç x artı iki x eşittir otuz deriz. Sonrasında ise iki üzeri beş x eşittir otuz. Buradan sonrasında ise arkadaşlar tıkanıyoruz. Tıkanma sebebimiz ise e, x'i bulmamız gerek ama x'i bulabilmemiz için şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece logaritmaya girerek x'i bulabiliriz. O halde arkadaşlar her iki tarafı da logaritmaya alalım. Eşitliğin her iki tarafında logaritma tabanında yazalım. Logaritma iki üzeri beş x eşittir logaritma otuz. Logaritmada şöyle bir kural var arkadaşlar. Logaritma a üzeri b diyoruz ya, bunu şu şekilde yazabiliriz. B çarpı logaritma a. Tamamdır. Burada da aynı şey geçerli. Burada gördüğümüz ifadeyi o şekilde yazalım arkadaşlar. beş x beş x başa geçti. Çarpı logaritma iki eşittir logaritma otuz. Biz x'i bulmak istiyoruz. O halde x'in haricinde kalan her şeyi karşıya atalım. beş x eşittir logaritma otuz bölü logaritma iki. Evet, burada ise yapabileceğimiz şey logaritmanın farklı bir kuralından yararlanmak. Logaritmada şöyle bir şey vardır. Mesela logaritma a çarpı b'yi biz şu şekilde yazabiliriz. Logaritma a artı logaritma b şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yazalım o halde.
beş x eşittir. Logaritma otuz nedir? otuz nedir arkadaşlar? Şu sağda yazayım. otuz nedir? iki çarpı on beştir. Burada iki çarpı on beş deme sebebim arkadaşlar, mesela beş çarpı altı da diyebilirdim. Bunu deme sebebim bu tabanda gördüğünüz üzere, yani bölüm olarak ifade edilen kısımda ne var? Logaritma iki var. Burada iki olduğu için iki çarpı on beş dedim. Yazalım. Logaritma iki çarpı on beş, parantez alalım tabii karışmasın, bölü logaritma iki. Buradan da ne olacak? beş x eşittir logaritma iki bölü logaritma iki artı logaritma on beş bölü logaritma iki. Logaritma iki ile logaritma iki sadeleşir. beş x eşittir bir artı logaritma on beş bölü logaritma iki kalır. Bu gördüğümüz ifadeden devam edelim. İşlemimize devam edelim. beş x eşittir bir artı logaritma on beş bölü logaritma iki. Biz burada arkadaşlar on beş yerine şunu diyebiliriz. on beş nedir aslında? üç çarpı beş değil midir? O halde biz logaritma on beş gördüğümüz üzere logaritma üç çarpı beş yazabiliriz. Yazalım. beş x eşittir bir artı logaritma üç çarpı beş, parantez alalım tabi. Logaritma iki. Sonrasında beş x eşittir bir artı logaritma üç artı logaritma beş bölü logaritma iki. Sonrasında beş x eşittir bir artı logaritma üç bölü logaritma iki artı logaritma beş bölü logaritma iki şeklinde yazabiliriz. Logaritmada şöyle bir kural vardı arkadaşlar. Hemen hatırlatalım. Logaritma a bölü logaritma b gördüğümüz zaman onu şu şekilde yazabiliriz. Logaritma b tabanında a. Burada da aynı şeyi uygulayacağız. beş x eşittir bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş şeklinde yazalım. Daha sonrasında burada artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. beşi karşıya bölüm olarak atalım. Yani her iki tarafı da beşe bölelim. beş x eşittir bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş. Her iki tarafı beşe bölelim. beşe böldük. Burayı da beşe bölelim.
Sadeleşti, sadeleşti. X eşittir bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü beş. Evet arkadaşlar, x'imizi bulmuş olduk. X'imiz buymuş. Gerçekten de x'imiz bu muymuş? Bunun sağlamasını yaparak videomuzu bitirelim arkadaşlar. Sorumuz neydi? Sorumuz neydi? Hemen bir hatırlayalım. Yukarı geldik. sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz. Tamamdır. Sorumuz sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz. X'imizi kopyalayalım ve sorumuzu sağlamasını yapalım. sekiz üzeri x çarpı dört üzeri x eşittir otuz dedik. Sonrasında arkadaşlar x gördüğümüz üzere o ifadeyi yazacağız. Yazalım. sekiz üzeri hemen kopyaladığımız ifadeyi yapıştıralım. X'imiz buymuş. Tamam. Artı dört üzeri x'imizi yapıştıralım. Eşitmiş otuza. Biz sekiz gördüğümüz üzere iki üzeri üç yazıyorduk. iki üzeri üç dışında da bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü beş var. Artı dört gördüğümüz üzere iki üzeri iki yazalım. iki üzeri iki parantezinde dışarıda da bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü beş var. Eşittir otuz. Burada arkadaşlar ortak çarpan parantezini alabiliriz. Şu arada artı yok tabi arkadaşlar. Oraya ben artı demişim ama çarpma olacak. Çarpma. Arada çarpma olduğu için de ve şunlar da aynı olduğu için arkadaşlar ortak çarpan parantezini alabiliriz. iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki çarpı iki üzeri şunları yazalım. bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü beş şeklinde yazalım. Tabii şunu biraz düzenleyelim. Hiç güzel olmadı. Tamamdır. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? otuza. Burada iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki var. Bu iki üzeri beş çarpı iki üzeri bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş bölü beşe eşit.
Bu da otuzmuş. Buradaki beş ile şuradaki beş sadeleşir arkadaşlar. Çizemedim. Şuradaki beş sadeleşti. Ne kaldı elimizde? iki üzeri bir artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş eşitmiş otuza. Biz burada üslü ifadeleri dağıtabiliriz. iki çarpı iki üzeri logaritma iki tabanında üç çarpı iki üzeri logaritma iki tabanında beş şeklinde yazabiliriz. Bu da otuza eşitmiş. Burada arkadaşlar logaritmada şöyle bir kural vardı. Hemen yazayım. A üzeri logaritma A tabanında B eşittir B'ye. Burada da aynı şey geçerli. iki çarpı iki üzeri logaritma iki tabanında üç dedik ya. Bu aslında nedir arkadaşlar? üçe eşittir. Yani şu sağda gördüğümüz kuraldan dolayı bu gördüğümüz ifade üçe eşittir. Aynı şekilde burada da aynı şey geçerli arkadaşlar. Bu sağda gördüğümüz kuraldan dolayı buradaki ifade beşe eşittir. iki çarpı üç çarpı beş de otuza eşittir. Gerçekten de doğru arkadaşlar. otuz eşittir otuz olur. Ve buradan da x'imiz doğru olur. X'imizi hemen yukarıya yapıştıralım. X'imiz burada dursun şimdilik. Evet arkadaşlar, x'imiz buymuş. Bence gayet güzel bir soruydu. Siz çözebildiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bunun gibi daha fazla video izlemek isterseniz kanalımda bunun gibi daha fazla olimpiyat soruları mevcut. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.